Herkese merhaba, ben Seda. EntreCom ile başlattığımız Podcastpreneurs programıyla girişimcilerimize girişimcilik yolculuklarına eşlik ederken aynı zamanda burada sizlerle buluşturuyoruz. Bugün de İlk Adımı Atanlar Söyleşi kapsamında Mühendislik yüz bir ekibi bizimle olacak. Ee, birlikte hem bu güzel ekibi tanıyıp hem de girişimleri hakkında sohbet edeceğiz. Mühendislik yüz bir ekibinin liderinden Burcu Çetinkaya bizimle olacak. Hatta kendisi şu an burada. Ee, ben daha fazla bekletmeden aslında e, bu ekipten Burcu Çetinkaya'yı aramıza davet ediyorum. Hoş geldin Burcu, nasılsın?
Hoş buldum Seda. İyiyim, sen nasılsın?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Ee, seni burada görmek çok güzel. Ee, yayınımıza davetin için teşekkür ederim. Çok keyifli bir sohbet olacağına da şimdiden eminim. Ee, böyle kısaca kendinden ve ekibinden bize bahseder misin?
Tabii. Ben Burcu. Eskişehir'de yaşıyorum. Uşak Üniversitesi'nde makine mühendisliği okuyorum. Dördüncü sınıfım. Ee, ekibimden de bahsedeyim kısaca. Ekibimde e, diğer kurucu ortağım Serhat Sürek, kendisi bilgisayar mühendisi. Bir de e, alt ekip koordinatörümüz İrem Çiçekçi var. İrem Çiçek de kendisi endüstri mühendisi. Alt ekip e, koordinatörümüz olduğu için alt, alt ekiplerimizi koordine ediyor. Alt, e, alt ekiplerimiz için de mühendis arayışına devam ediyoruz.
Harikasın. Ee, o zaman yavaş yavaş bu Mühendislik yüz bir ekibi nedir? Neler yapıyorlar? Ee, bu girişimin ilham noktası neresi? Böyle kısaca bir giriş yaparsan, özetlersen, ilham noktalarından da bahsedersen mutlu olurum.
E, girişimin ilham noktası aslında biziz. Yani ortağım ve ben. E, girişimimizi biraz hikayeleştirerek anlatayım. Çünkü gerçekten girişimimiz hikaye gibi başladı ve öyle devam ediyor. İnşallah çok güzel masalsı devam edecek diye düşünüyoruz. Bundan dört beş ay önceydi. E, kurucu ortağım Serhat Sürek bana bir fikirle geldi. Girişim fikrimizle. E, anlattı, enine boyuna düşündüm. Beni çok heyecanlandıran bir girişim oldu aslında. Dedim ki neden başlamayalım? Neden biz de birilerinin hayatlarına dokunmuyoruz aslında girişimciliğimizde dedim. Ve bir yola çıktık. Gerçekten e, günlerce çalıştık, saatlerce çalıştık, çok emek verdik, ilerlemeye çalıştık. Yani gerçekten ilerleme kaydetmeye çalıştık. E, sonrasında benim Serhat abi şey attı, bu sizin programınızla linkini attı. Dedi ki neden başvurmuyoruz? Başvuralım, başvurduk. E, sonra sizin programınızla girişimimiz farklı bir hal aldı diyebilirim.
Harikasın. Ee, o zaman diyebiliriz ki program sürecinde e, ilk adımları bizimle attınız. E, ve çok yeni olduğunu duydum ben. Hani dört beş aylık olduğunu düşünüyorum yanlış hatırlamıyorsam. E, böyle kısa sürede bu kadar kısa girişim bizimle beraber yolculuğa çıkmanız gerçekten bizi çok memnun etti. Program sürecinde neler yaşadın, ilk adımı attın, ilk adımı atanlar ekibinden şu an ikinci turdasınız, harekete geçenler kısmındasınız. Bu yirmi bir günlük süreç size neler kattı?
Ee, aslında dört beş önce başladığımız girişimimiz e, sizinle şekil aldı diyebiliriz. Yani adımlarını çok önceden atmıştık ama kararsızlıklarımız vardı. E, programımızda bu kararsızlıklarımızı gidermekte e, bize çok fazla yön gösterdi diyebiliriz. E, aslında bu programa biz sınırlarımızı belirlemeye girdik. Sonra bir baktık ki bu program bizim sınırlarımızı daha da genişletiyor ve program daha da hoşumuza gitmeye başladı. yirmi bir günlük çok yoğun bir süreç geçirdik. E, bir yandan kendi hayatımızdaki e, yoğunluk, bir yandan e, eğitimimizle alakalı yoğunluk ama gerçekten e, verimli bir yoğunluktu. Biz çok memnun kaldık. E, bizi güzel bir üstüne soktu diyebilirim aslında. Girişimimizi de güzel ilerletti. E, sağlamış olduğunuz mentörlerle de gerçekten e, çok fazla mentörle görüşme yaptık ve bu mentörlerle görüşmelerimiz sayesinde projemiz bambaşka bir hal aldı. E, ileride girişimimizde e, koymayı planladığımız şeyleri aslında şu an e, adım atmaya cesaret bulabildik diyebilirim. Motivasyon açısından programımız bize faydalı oldu.
Harikasın. Kaç tane mentörlük aldınız bugüne kadar?
Ee, sanırım yedi sekiz falan. Daha fazla da olabilir. Yani o kadar fazla yaptık ki.
Hep. Ee, bizim mentor desteğimiz genellikle sektörel bazda oluyor, motivasyonel oluyor, psikoloji kendi alanlarında ayrılıyor. Ee, hepsini kendi sektör alanından mı aldınız yoksa çeşitli çeşitli mentörlüklerden de yararlandınız mı bu süreçte?
Ee, şöyle oldu. Girip e, mentörlere baktık sitenizde. E, dedik ki bize kim faydalı olabilir, nasıl faydalı olabilir?
Hı hı.
Sonra e, sektörle alakalı olarak ve kendi girişimimizi ilerletecek kısımlarda bize faydalı olabilecek birçok mentörle görüştük aslında. E, bu mentörlüklerde e, bizim girişimimizin nasıl ilerlemesi gerektiği konusunda cidden çok büyük e, faydası oldu bize. Çok güzel e, yerler önerdiler bize girişimimizi ilerletmek için. Güzel motivasyonlar verdiler.
Peki şu an başlangıç noktasından şu anki bulunduğunuz konuma kadar gelene, gel-, gelmesi sürecinde, e, en büyük farkındalıklarınız, en büyük değişimleriniz hangi noktalarda oldu girişiminizde?
E, şöyle oldu aslında. E, dediğim gibi biz e, yakın bir zamanda girişimimizi e, piyasaya sürmeyi hedefliyorduk aslında. Sonra baktık ki biraz eksikliklerimiz var. Ya da e, çok fazla alanla ilgili e, çıkış yapmayı düşünmüştük. Görüşmelerimiz sonucunda şunu gördük ki aslında e, gerçekten daha planlı ve yavaş ilerleyince girişimimiz daha sağlam olacaktı bizim için. Daha emin adımlarla yavaş yavaş ilerlemeye çalışıyoruz.
Şu an kaç kişilik bir ekiple bu girişimi, e, sürdürülebilir yapmaya çalışıyorsunuz?
E, şu an ekibimiz üç kişilik ama dediğim gibi alt ekip planlama koordinatörümüz bize e, alt ekip e, liderleri arıyor aslında. Biz de e, üye arayışındayız, liderlerimizi arıyoruz.
Peki kimlerdir?
Evet.
E, böyle bir ekip arkadaş adaylarımızı burada tanıtırsan en azından bizi izleyen, e, izleyicilerimize sana aynı şekilde ulaşırlar.
Ee, girişimimiz mühendislik dikeyinde olduğu için aslında biz e, mühendislik öğrencisi arıyoruz diyebilirim. Tabii ki sektörden mühendislere de her zaman kapımız açık.
Teşekkür ederim. O zaman şöyle bir soru da çok merak ediyorum. Ben e, ikinci tura geçtiniz. Bu şu an kısa vadede ve uzun vadede gelecek hedefleriniz neler? Neler yapmayı planlıyorsunuz?
Ee, kısa vadede e, girişimle ilgili e, aslında minik minik hedeflerimiz var bizim. İsterseniz biraz onlardan bahsedeyim size.
Tabii.
Ee, ilk olarak gerçekten sosyal medya kısmında biraz daha e, yoğunluk vermeye çalışıyoruz ki e, görüyoruz artık her şey sosyal medyadan, özellikle pandeminin de getirisiyle beraber sosyal medya çok aktif olmaya başladı. Sosyal medya kısmını genişletmeye çalışıyoruz, ilerletmeye çalışıyoruz. E, aynı zamanda ekip arkadaşları arıyoruz. Ekip arkadaşlarını e, bulduktan sonra bir yandan da aslında web sitemizi geliştiriyoruz. Web sitemizi e, geliştirdikten sonra çıkış yapmayı planlıyoruz. Girişimimizi piyasaya sürmeyi planlıyoruz. Uzun vadeli olarak
Peki o zaman evet, uzun vadede onu tam soracaktım.
Tamam. Tamam. Uzun vadeli olarak düşünmek gerekirse de e, şunu planlıyoruz. Sektördeki mühendislerle mühendislik öğrenciler arasındaki perdeyi araladığımız için mühendislik öğrencilerin sektörle ilgili ne zaman e, bir tereddüte düşseler tıklayacakları ilk site biz olalım istiyoruz. Görüşecekleri ilk e, yer biz olalım istiyoruz.
Harikasın. Ee, peki o zaman son olarak şöyle bir soru sormak istiyorum. Senin gibi genç girişimci olmak isteyen ya da girişimcilik hayali kuran ya da tam tersi girişim kurmak isteyen arkadaşlarımıza tavsiyelerin var mı?
E, bence girişimcilik
İlk adımı atsınlar mı? Bizimle devam etsinler mi? Sen çünkü yaşadın, bizim deneyimledin. Onların mutlaka öneri bekliyorlar senden. Tavsiyelerin neler olur?
yani programımızı şiddetle tavsiye ediyorum. Gerçekten yani disiplin anlamında, motivasyon anlamında e, bize çok şey kattı. Birçok insanın da birçok şey kattığını görüyorum. Aslında görmeye de devam edeceğiz diyorum. E, tabii ki şiddetle programımızı öneriyorum. E, yani girişimcilere de aslında şunu söylemek istiyorum. İçindeki inançları ve heyecanı kaybetmesinler. Çünkü e, motivasyon gerçekten inançtan ve heyecandan doğuyor. E, eğer girişimlerine inanırlarsa e, gerçekten girişimlerin başarılı olacağını düşünüyorum. Çünkü e, içimizde bizim ekip arkadaşımla beraber, ekip arkadaşlarımla beraber çok büyük bir inanç var. Bu inançla girişimimizi çok çok iyi yerlere taşıyacağımızı düşünüyorum. Bu şekilde.
Süper. Biz şu an programın üçüncü kez tekrarlıyoruz. Siz ikinci kısmında bizimle yola devam etmiştiniz. Dördüncü başvurularımızı aslında sosyal medya hesaplarımıza duyuru olarak geçtik. Aynı zamanda bio kısmında bizi takip edenler için link bıraktık. Yüzde yüz büyümek gerçekleşti. Biz çok şaşkınız. yirmi beş ekip, otuz ekiple devam ederken üçüncü programa bir sürprizle yetmiş beş ekiple devam ediyoruz. İnşallah sizin gibi başarılı olarak bize yolculuklarında bizimle beraber devam ederler. Ee, senin ekleyeceğin bir şeyler var mı?
Ee, Ben bu program için gerçekten hepinize teşekkür etmek istiyorum. Bu görüşme için de sana teşekkür etmek istiyorum. Enerjin çok güzeldi. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Ee, bir sonraki turlarda zaten olabildiğince e, kullanıcılarımızı, izleyicilerimizi aynı şekilde sizi göstererek tanıtmak istiyoruz. Bir nevi etkileşim, uçtan uca etkileşim yaratmayı planlıyoruz. Ee, peki o zaman sana ve ekibin yolu açık olsun diyorum. Bizimle birlikte başkalarına da ilham oldunuz.
Teşekkür ederim.
Birlikte değer yarattık, birlikte geliştirdik. Ee, bir dahaki yayında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın.
Görüşmek üzere. Hoşça kal. Kendine iyi bak.